Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Ocak Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat yirmide Türkiye birinci Ligi'nde Rizespor evinde Denizlispor'u konuk ediyor. Denizlispor'un son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Eyüpspor'a bir sıfır, Samsunspor'a beş sıfır mağlup oldu. Yeni Malatyaspor'u üç sıfır, Adanaspor'u üç iki, Altay'ı iki bir mağlup etti. Rizespor son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Tuzla Spor'u bir sıfır yendi. Göztepe iki sıfır mağlup oldu. Pendik Spor'la bir bir, Altınordu'yla sıfır sıfır ve Keçiören Gücü'yle bir bir berabere kaldı. Rizespor'la Denizlispor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi üçte İngiltere Premier Lig'de Fulham evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Fulham'ın son beş maçına baktığımızda dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Newcastle'a bir sıfır mağlup oldu. Chelsea iki bir, Leicester'ı bir sıfır, Southampton'ı iki bir ve Crystal Palace'ı üç sıfır mağlup etti. Tottenham'ın son beş maçına baktığımızda bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Crystal Palace'ı dört sıfır yendi. Brentford'la iki iki berabere kaldı. Aston Villa'ya iki sıfır, Arsenal'a iki sıfır ve Manchester City'ye dört iki mağlup oldu. Fulham'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.